Yanımızda Apsiyon'un çok sevdiği değerli konuklarımızdan Murat Bey var. Murat Bey, öncelikle onuncu yılımızı kutladığımız bugün de bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz. Bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, Apsiyon onuncu yılında e, inşallah daha güzel hizmetlere e, imza atacağına inanıyorum. Ve e, sektörümüzün hakikaten e, çatı yapısına kavuşulan bir firma. Sizler sayesinde biz şu anda yaptığımız işlerde başarı sağlıyoruz. Maliklere kendimizi daha rahat, daha net ifade edebiliyoruz. Dolayısıyla bu bizim yaptığımız işe saygı duyulmasına sebep oluyor. Bu yüzden Apsiyon'un e, onuncu yılını canı gönülden kutluyorum. Çok güzel bir etkinlik olmuş, kalabalık. Türkiye'nin her yerinden meslektaşlarımız, arkadaşlarımız burada. Bu da bize şunu gösteriyor. Apsiyon hakikaten Türkiye çapında güzel hizmet veren bir firma olduğu için herkes Apsiyon'u tercih ediyor.
Yanımızda çok değerli Kürşat Bey var. Kürşat Bey'in hikayesi aslında biraz daha farklı. onuncu yıla özel e, bugün de aslında Apsiyon'un ilk müşterilerinden bir tanesisiniz. Ne düşünüyorsunuz bugünle ilgili? Biraz fikrinizi öğrenebilir miyim?
Ee, öncelikli olarak e, hem Kudret Bey'le hem Erkan Bey'le hem Meriç Bey'le e, öncelikli olarak gurur duyduğumu e, belirtmek istiyorum. E, çünkü bundan on sene önce e, Bostancı Sanayi Sitesi içerisinde küçücük bir ofisleri vardı. Ben e, Meriç'le e, telefonla görüştüm. Bana dedi ki saat sekizde biz ofise geleceğiz, gel dedi. E, ben saat sekizde kapıdaydım. Kapılarını çaldım ama içeride kimse yoktu. E, beni biz yarım saat bekle dediler. Ben de tamam beklerim dedim. E, geldiler, beraber ofislere çıktık. Üç kişilerdi. Kudret Bey, Meriç Bey ve Erkan Bey. E, ben dedim sizle çalışmak istiyorum dedim. E, Erkan'ın bana sorduğu soru şuydu. Peki dedi işletme projesi yapmayı biliyor musun diye sordu. E, bilmiyorum ama öğreneceğim ben dedim. E, ve e, bu şekilde Apsiyon'la çalışmaya bundan on sene önce belki de ilk yönetim şirketiyiz. E, ve bundan dolayı hem kendileriyle şu ortamı gördüğüm zaman gurur duyuyorum kendileriyle ve inşallah daha nice onlu yaşlara e, diliyorum. E, hepimiz sağlıkla, huzurla, mutlulukla e, inşallah onuncu yıllar hep, hep hepimizin olur.
Merhabalar. Bugün yanımızda çok değerli konuğumuz Levent Bey var. Levent Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Çok teşekkür ederim. İsmim Levent Alatlı. Tesis Yönetim Derneği'nin kurucu başkanıyım. Halen Euro F M Avrupa Tesis Yönetim Ağı'nın da yönetim kurulu üyesiyim.
E, ve tesis yönetim konusunda danışmanlık yapıyorum şu anda. Geçmişte bir tesis yönetim şirketinin uzun yıllar genel müdürlüğünü yaptım.
Harika. Aramızda olmanız bizi çok onurlandırdı ve mutlu etti. Nasıl geçiyor sizce zirvemiz? onuncu yılımızı da kutluyoruz. Ee, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi biraz alabilir miyiz?
Öncelikle Apsiyon ailesine nice on yıllar diliyorum. Bugün Apsiyon'un gelmiş olduğu seviyeyi burada görmekten çok mutluyum. Biz Apsiyon'la belki ilk çalışan müşterilerinizdeniz eski şirketimde. O zaman tamamen muhasebe ağırlıklı bir çözüm iken bugün yaşamın, sitenin her alanına dokunan, her alanda çözümler üreten bir e, büyük şirket haline geldiğini görmekten çok mutluyum.
Sürekli kendini geliştiren bir şirket aslında ve bugün e, yeni ürünlerimizden de bahsettik. Nasıl sizce e, keyifli mi, kullanılabilir mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi hepsi birbirinden önemli, güzel ürünler geliştirmişsiniz, güzel çözümler geliştirmişsiniz. Bunların birçoğu zaten bizim yönetim yaptığımız dönemde, benim aktif genel müdürlük döneminde ihtiyacımız olan, keşke bu tip çözümler olsa dediğimiz çözümlerdi. Bunların bugün hayata geçmiş olduğunu, Apsiyon e, bünyesinde tek bir yazılım altında entegre olduğunu görmekten de çok mutluyum. Başarılar diliyorum.